Merhaba arkadaşlar. Aprilla ayak yıkama masaj aletini tanıtacağız. Kutu açılışını yapacağız. Böyle bir kutuda geliyor. Şu an A yüz bir'de indirimde. Biz biraz önce açtık. Tekrar sizinle beraber açıyoruz. Bu malzeme. İçinden bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Basit bir ürün. Şu delik, şurada delikler vesaire yok. Delikleri vesaire olduğunu düşünmeyin. Burada sadece titreşimle çalışıyor. Titreşim ve e, sıcak suyu sıcak tutma özelliği var. Şu ayarlardan değiştirebiliyorsunuz. Hatırladığım kadarıyla birincisinde sadece sıcak tutuyor. İkincisinde titreşim, sadece titreşim. Üçüncüsünde hem içerideki sıcak suyu tutma hem de titreşim verme. Ayağınızı içine koyduğunda e, titreşim veriyor ve şu noktalarla ayağınızın altındaki e, önemli yerlere uyarıyor. Suyunu, suyunu koyarken de çok fazla koymamaya dikkat edin. Elektrik aksamına çok yakınlaşmasın. Ayağınızın tamamını yıkamasına gerek yok. Bunun amacı o değil zaten. Şimdi su dolduracağız, deneyeceğiz. Suyumuzu doldurduk. Zaten ayağımızı koyduğumuzda şuralara falan gelecek. O yüzden tamamını doldurmadım. Birincisine çevirdiğinizde sadece titreşim. Ayağınızı titretiyor ve e, hafif bir uyuşma hissi veriyor. Yani bu e, rahatsız edici bir his değil. E, gerçekten işe yaradığını görebiliyorsunuz. Birincisi sadece titreşim veriyor. İçerideki suyun sıcaklığını tutmaya çalışmıyor. İkincisinde sadece içerideki suyun sıcak ise sıcak kalmasını sağlıyor. Üçüncüde ise ikisini birden yapıyor. Şunun bir işlevi yok. Bu topuğunuzu bastırıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Makine bu şekilde. Tersten görüntüsü de böyle. İzlediğiniz için teşekkürler.